Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, güvercinlerin akşamüstüki yemini vereceğim. Şuraya işte az bir yem döktüm. Şimdi salalım şöyle yesinler. Hepsini aşağıya indirdim zaten yem yesinler diye. Dedim bir de video çekeyim dedim. Şu şekilde yem yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar bu yemi yediğinde zaten her gün ee, durun. Her gün şöyle bir bardak yem veriyorum. Tabi bu, bunu da bu kadar değerseler bundan bir tane daha veriyorum. Şöyle. Bakın arkadaşlar gene erkeğimiz kudurdu. Şu dişiyi eşlemeye çalışıyor. Şunun eşini. Bakın şu an dişileri karıştırdı. Yavrusuna gitti. Şu eş erkek. Gel kızım gel. Bugün sularında da banyo etmişler arkadaşlar. Görüyorsunuz kartonlar falan hep ıslanmış. Sularını da değiştireceğim zaten videodan sonra. Arkadaşlar şu an şurada videoyu durdurup maşallah yazarsanız sevinirim. Şu an burada durdurun videoyu. Maşallah yazın. Görüyorsunuz hepsi güzel bir şekilde yemlerini yiyor. Arkadaşlar şöyle bir de e, güvercinin erkeğin dişisini söyleyeyim. Yem yerken. Şu erkek arkadaşlar, yeni aldım güvercin. Şu erkek, şu erkek, şu erkek. Bir de arkadaşlar şu erkek. Akbaşta şu da dişi. İki dişi, e, dört beş tane de erkek var.
İki dişi beş erkek var. Arkadaşlar ben aslında şu yeni aldığım güvercini şu sinekliğe eşlemeyi düşünüyordum. Şu süt beyazın eşine. Çünkü renkleri çok uyumluydu. Ee, sonra düşündüm. E, akbaş yavru verdikleri için sinekliyle süt beyaz. Dedim akbaş yavrular olsun dedim. Eşlemeye de gerek yok dedim. Çünkü onunla eşlersem hep şöyle sinekli verecek. Şöyle akbaşlar da güzel oluyor. Arkadaşlar hala yemiyorlar. Kümeslerin içinde de şöyle bir tane e, yumurtlamaları için şey yaptım. Çünkü e, şu kuşumuzla şu kuşumuz eşleşiyor her gün. Ondan e, yumurtalık gibi bir şey yaptım oraya. İçinde kür falan var. Bakın hala da e, güvercini yumurtaya kovalıyor. Erkek beyaz dişisini. Şununla şu giden. Bakın arkadaşlar kendi tüyünü ağzına yapıştırdı. Ben onu hemen bir alayım, videoyu başlatayım. Aldım arkadaşlar ağzından. Şuraya az daha bir yem dökelim. Şöyle durun. Şimdi az daha yem döktüm. Yiyorlar. İçeriye yem bırakmıyorum arkadaşlar. Çünkü döküyorlar. Bir de güvercinler şu tepeden inemiyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi e, epeydir e, kanalda hep güvercinleri yemleme videosu çekeceğim deyip güvercinler hep uçuyordu. Bugün çektim şöyle gördüğünüz gibi. Sonunda çekebildim yani, güvercinler durdu. Şöyle az daha yem bırakalım oraya. Videonun kapanışını yapalım.
Gel kızım gel. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Like atıp abone olmanızı istiyoruz. Sadece yapacağınız tek şey, şey bu. Gördüğünüz gibi ee, muhabbet kuşları da burada. Hoşça kalın arkadaşlar.